iki bin yirmi beş Boğa burcunu neler bekliyor? iki bin yirmi beş yılı, Boğa burcu için büyük dönüşümler ve yeniliklerle dolu bir yıl olacak. Uranüs'ün burcunuzdaki etkisi devam ederken, hayatınızın farklı alanlarında sürpriz değişimlere hazır olun. Bu yıl, hem maddi hem de manevi anlamda köklü bir dönüşüm yaşayabileceğiniz bir dönem olacak. Gelin, iki bin yirmi beşte Boğa burcunun karşılaşacağı fırsatları ve zorlukları detaylıca inceleyelim. iki bin yirmi beş yılı, Boğa burcunun kendini yeniden tanımladığı bir dönem olacak. Uranüs'ün burcunuzdaki yolculuğu devam ederken, hayatınızda sıkıca tutunduğunuz alışkanlıklarınızı sorgulayabilir ve değişim yapmak isteyebilirsiniz. Yaratıcılık ve yenilik. Bu yıl, kendinizi daha yaratıcı hissedeceksiniz. Yeni fikirler ve projelerle öne çıkabilirsiniz. Dayanıklılık ve sabır. Uranüs'ün beklenmedik etkilerine karşı sabırlı ve dayanıklı bir tutum sergilemeniz faydalı olacak. Kariyer ve finans. iki bin yirmi beş, kariyeriniz ve mali durumunuz için oldukça dinamik bir yıl olacak. Uranüs'ün etkisiyle beklenmedik finansal kazançlar veya ani harcamalar yaşayabilirsiniz. Kariyer. Yeni fırsatlar. Uranüs, çağının ötesinde düşünmenizi sağlayarak yenilikçi projelere odaklanmanızı teşvik edecek. Teknoloji veya yaratıcılıkla ilgili alanlarda fark yaratabilirsiniz. Risk alma zamanı. Kariyerinizde risk almak isteyebilirsiniz. Ancak bu risklerin iyi planlanmış olması önemlidir. Yeni bağlantılar. Profesyonel yaşamınızda önemli kişilerle tanışabilir ve bu kişilerden destek alabilirsiniz. Finans. Beklenmedik gelirler. Uranüs'ün etkisi, aniden ortaya çıkan maddi kazları beraberinde getirebilir. Yeni yatırım fırsatları veya şans oyunlarından elde edilen kazançlar mümkün. Harcamalara dikkat. Ani harcamalar ve maddi kayıplar da olası. Bu nedenle tasarrufa önem vermeniz gerekebilir. Aşk ve ilişkiler. iki bin yirmi beş, Boğa burcu için aşk ve ilişkilerde önemli dönüşümler getirecek. Bekar Boğa burçları. Yeni başlangıçlar. Yıl boyunca yeni insanlar tanıyabilir ve heyecan verici aşk maceraları yaşayabilirsiniz. Derin bağlar. Yeni bir ilişki, hayatınızın merkezine oturabilir. Ancak bu ilişkide dış etkilerden uzak durmanız önemlidir. İlişkisi olan boğa burçları. Duygusal derinlik. Mevcut ilişkilerinizde daha fazla derinlik ve anlam arayabilirsiniz. Partnerinizle birlikte yeni bir dönem başlatabilirsiniz. Sınavlar ve sabır. Uranüs'ün etkisi, ilişkilerde beklenmedik değişimlere neden olabilir. Sabırlı olmanız gereken bir dönem olacak. Sağlık ve kişisel gelişim. iki bin yirmi beş yılında sağlığınıza özen göstermeniz önemlidir. Uranüs'ün etkisi, bazen stres seviyenizin artmasına neden olabilir. Fiziksel sağlık. Enerji seviyesi.
Bu yıl enerji seviyeniz iniş çıkışlar yaşayabilir. Dengeli beslenme ve düzenli egzersizle bu durumu kontrol altında tutabilirsiniz. Yeni yöntemler. Alternatif tedavi yöntemleri veya meditasyon gibi tekniklere ilgi duyabilirsiniz. Zihinsel ve ruhsal sağlık. Kendinizi keşfedin. iki bin yirmi beş, kişisel gelişim ve ruhsal aydınlanma yılı olabilir. Kendi iç dünyanızı derinlemesine incelemek için şanslı bir dönemdesiniz. Stres yönetimi. Uranüs'ün değişim enerjisi zaman zaman stres yaratabilir. Yoga, meditasyon veya nefes egzersizleriyle bu durumu kontrol altına alabilirsiniz. iki bin yirmi beşte Boğa burcunun dikkat etmesi gerekenler. Değişime direnmeyin. Uranüs, hayatınızın farklı alanlarında ani ve beklenmedik değişimler getirebilir. Bu değişimlere açık olun. Planlama yapın. Finansal ve kariyerle ilgili konularda detaylı planlama yaparak beklenmedik durumlara hazırlıklı olun. Kendi değerinizi bilin.